Geldi. Ahmet Fatih Küçük direkt kaleyi gönderiyor, yan ağlarda kaldı bu top. Onur Yahşi'den uzun top. Kurtuluş, Kurtuluş. Hakem oyna diyor. Kurtuluş öyle bir gülücük attı ki bu karara katılmıyor belli ki. Ahmet çekti soluna, verdi pasını, şut geldi Coşkun'dan, top dışarıda.
Tamam tamam.
Coşkun topu dışarıya gönderdi. Erken davrandı. Birazcık daha beklese ya da topu birazcık daha önüne alıp farklı bir kombinasyon denese orada daha etkili olabilirlerdi. Onur Yahşi vurdu, savunmadan döndü top. Sait kaptırdı Onur. Güzel mücadele. Ahmet Kurtuluş. Sol çaprazdan şut, top ağlara gidiyor, gol! Kurtuluş'ta bir sıfır öne geçiyor Akdere Gençlik takımı. Çok güzel bir vuruş. Kaleci orada bu topu kurtarmakta geç kaldı. bir sıfır oluyor durum. Coşkun, Onur Yahşi. Ömer, Kurtuluş, tek toplar. Ömer İnal. Umut Parmak, Ahmet Fatih Küçük. Orta yuvarlaktan derinlemesine mükemmel bir pas, Ali Hancı sahasının içinde gol! Mükemmel bir organizasyon golle sonuçlanıyor bir bir. Alihan, Ahmet'in de bu golde payı müthiş. Büyük bir payı var. Harika bir gol. Ömer İnal sağ tarafa gönderdi. Coşkun kaleciye takıldı. Dönen top Ömer sağına çekti. Şutunu attı. Topu ağlara gönderiyor iki bir. Dakika on altı. Akdere Gençlik takımı Ömer'in ayağından gelen golle iki bir öne geçiyor.
Beşik'ten göndereyim dedim. Beşiği boş ver. Çekeceğim.
Yapan isim köşe vuruşuyla başlayacak oyun. Orta bir kafa Ömer, kaleci Burak harika uzandı. Mükemmel bir kurtarış. Coşkun. Bir kafa top ağlarda gol. Kurtuluş Servet. Takımın kurtarıcısı Servet'i. Yine golünü atıyor, boş geçmedi. Her geçen gün değerini arttırıyor ligde. Yakında bonservisine güç yetmeyecek. Umut kafayla içeri doldurdu kaleci. Eliyle başlattı Kurtuluş. Kurtuluş çekti soluna. Kurtuluş vurdu, kaleci Burak'tan inanılmaz bir kurtarış. Harika bir kurtarış. Mutlak gol şansını engelliyor.
Kaç kaç? Kaç kaç abi? Üç bir daha, üç bir.
Servet güzel kontrol. Döndü vurdu, topu ağlara gönderiyor. dört bir durum. Takımının dört, kendisinin ikinci golü bu. Durum dört iki oldu. Sait pasını gönderdi. Tek top. Mehmet orada. Kurtuluş da geldi, aldı topu. Ömer ayağına dolandı top. Kaptırıyor. Umut pasını verdi Alihan. Sağ çaprazda kaleci karşı karşıya, top ağlarda Alihan. Kendisinin iki, takımın ikinci golünü atıyor Alihan. Golcü ikinci yarıda da açılışını yaptı. dört iki durum. Tek toplar Coşkun Yazgı. Coşkun, Coşkun! Kaleci Burak harika uzandı, korner. Mükemmel bir kurtarış.
Sait. Harika çalımlar. Üst üste çalımlar kaptırdı ama Umut'ta kaldı top. O da birebir de etkili. Umut çekti sağına, çok süratli Umut. Top ağlarda gol. Alihan son dokunuşu yapan isim. Takımının ve kendisinin üçüncü golünü atıyor. İngilizlerin tabirine göre hat-trick yapıyor.